Merhaba arkadaşlar. Olasılık konu anlatım ders 1. Güzel, özel, müthiş bir konu. Sizin de bildiğiniz gibi bu konunun tam olması için permütasyon kombinasyon konularımızın mutlaka ve mutlaka sağlam olması gerekiyor. Bu slaytları hazırlarken bu konuyla ilk kez karşılaşan arkadaşlarımıza düşündüm tabii ki. Şöyle ki 5. dersimize kadar permütasyon kombinasyon bilgisi olmadan çözebileceğimiz sorularla haşır neşir olmaya çalışacağız. Yani her zamanki gibi basitten zora doğru sindire sindire ilerleyeceğiz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Hızlı bir şekilde tanımların üzerinden geçmekte fayda var. Deney, bir varsayımı sınamak amacıyla yapılan eyleme denir. Mesela paranın havaya atılması veya zarın atılması birer deneydir. Tabii ki ortaya çıkan sonuçları da çıktıdır arkadaşlar. Çıktı bir deneyde elde edilebilecek her türlü sonuçtur. Zarın atılması deneyinde 5 gelmesi bir çıktıdır. Örnek uzay, örneklem. Bir deneyde elde edilebilecek mümkün olan tüm sonuçların kümesine denir ve E harfiyle gösterilir. Bir paranın havaya atılması deneyindeki örnek uzayı oluşturmaya çalışırsak arkadaşlar, bir para E eşittir. Gelebilecek durumlarımız nelerdir? Yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Kümelerden de bildiğiniz gibi S eleman sayısını göstermekteydi. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar iki elemanlı bir kümemiz. Şimdi buradaki bir arkadaşlar bir para atıldığı için. Eğer ki biz iki para atmış olsaydık örnek uzayımızın elemanları ne olurdu? Hemen bulmaya çalışıyoruz. Yine E eşittir diyorum. Yazı, yazı gelebilir. Yazı tura gelebilir. Tura, yazı gelebilir. Ya da tura, tura gelebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 elemanlı bir küme. Hemen yine S diyorum. Eleman sayısı 2 üzeri 2'dir. 2 para atılmış için. Eğer ki 3 para atılmış olsaydı örnek uzayımızın eleman sayısı 2'nin kübü olacaktı. Buradan hemen şöyle bir kural ortaya çıkartabiliriz. Ard arda n tane madeni para atılıyor ise örnek uzayın eleman sayısı 2 üzeri n olmalıdır. Bir zar atıldığındaki örnek uzayımız gördüğünüz gibi 1'den 6'ya kadar oluşan rakamlardır arkadaşlar. İki zar attığımızda ise gördüğünüz gibi örnek uzayın eleman sayısı 36 tanedir. Yani 36 tane ikiliden oluşmuştur. Benim size şöyle bir tavsiyem var arkadaşlar. Eğer karşınıza iki zar atılıyor şeklinde bir soru gelirse, eğer ki bir dakikanızı alsa bile bu 36 tane ikiliyi mutlaka yazın. Bu örnek uzayı yazarsanız soruyu kesinlikle ve kesinlikle doğru çözersiniz ve kaçırmazsınız.
Olay. Örnek uzayın her bir alt kümesine olay adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela zar atma deneyindeki çift sayı gelmesi bir olaydır. Kesin olay, E örnek uzayına verilen isimdir. İmkansız olay da tabii ki boş kümedir. Örnek vermeye çalışırsak arkadaşlar, mesela paranın havaya atılması deneyinde dik gelmesi imkansız bir olaydır. Yazı veya tura gelmesi kesin bir olaydır. Ya da şöyle bir örnek verelim. Bir torba düşünün. Torbada sadece ve sadece 5 tane beyaz bilye var. Beyaz çekme ihtimalimiz nedir? Tabii ki %100'dür. Yani kesin olaydır. Siyah çekme ihtimalimiz nedir? İmkansızdır. Çünkü siyah bilyemiz yok. Ayrık olay. Kümeler konusundan da bildiğiniz gibi aynı evrensel kümede kesişemeyen kümeler ayrık kümelerdi. Buradaki mantık da aynı arkadaşlar. Kesişimleri boş küme olan iki olay ayrık olaydır. Eş olumlu örnek uzay, bir deneyde tüm çıktıların olasılıkları aynı olan örnek uzaylardır. Mesela bir torbada 4 kırmızı, 4 yeşil, 4 tane de mavi bilye varsa her bir rengin gelme ihtimalleri aynıdır arkadaşlar ve 4 bölü 12'dir tabii ki. Çünkü her renkten aynı sayıda vardır. Olasılık fonksiyonu, E örnek uzayının tüm alt kümelerinin oluşturduğu kuvvet kümesinden 0-1 kapalı aralığına tanımlanan fonksiyonlardır. Aksiyomlar, bu kısım çok önemli. Örneklere geçmeden şu 6 maddeyi mutlaka bir kağıda yazın ve soru çözümlerimizde daima önümüzde olsun. Birinci madde, olasılık için temel bilgi şu arkadaşlar. İstenen durum bölü tüm durum. Olay bu kadar basit. Madde 2. Olasılık fonksiyonu 0 ile 1 kapalı aralığına dolaşır. 0 biliyorsunuz imkansız olaydı. Az önce de bahsetmiştik. Boş küme. Bir de kesin olaydı. Örnek uzayın zaten kendisiydi. Bir olasılık sorusu eksi 1 veya 3 bölü 2 olamaz arkadaşlar. Yani bu aralığın dışına çıkamıyoruz. Üçüncü madde. Bir olasılık sonucu ile değilinin yani olumsuzunun toplamı her zaman 1'dir. Mesela bir torbadan çekilen bilyenin kırmızı olma ihtimali 5 bölü 8 ise kırmızı gelmeme ihtimali tabii ki 3 bölü 8 olmalıdır. Dördüncü madde. A ve B olaylarının gerçekleşme olasılığı P A kesişim B'dir. A veya B olaylarının gerçekleşme olasılığı da P A birleşim B'dir. Gördüğünüz gibi V demek kesişimdir veya demek birleşimdir. Zaten bu formülün eleman sayısı şeklindeki versiyonunu siz kümeler konusundan da biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aynısı, sadece S yerine P'yi yerleştirmişiz. P A birleşim B eşittir P A artı P B eksi x'inin de aynı anda olma olasılıklarını çıkartıyoruz. Beşinci madde ayrık olay, bildiğiniz gibi ortak elemanları olmayan kümelerden bahsetmiştik. Ortak elemanları yoksa zaten kesişimlerin ihtimalleri de tabii ki 0 olmalıdır. Yukarıdaki formülde aynen yerleştirirseniz bakın şu kısım 0 olduğuna göre demek ki A birleşim B'nin ihtimali de PA artı PB olmalıdır. Ve son maddemiz A kümesi B kümesinin alt kümesi ise tabii ki A'nın ihtimali B'nin ihtimalinden küçük veya eşit olmalıdır.
Örnek 1. Hilesiz bir zar atılıyor. Üst yüze gelen sayının 5 gelme olasılığı nedir? Hemen örnek uzayımızı oluşturalım. E eşittir 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve hemen istenen alt kümeyi de oluşturalım. M diyorum. 5 gelmesi isteniyordu bizden. P, M. M kümesinde eleman sayısı 1 gördüğünüz gibi. E kümesinde eleman sayısı da 6 olduğuna göre demek ki cevabımız 1 bölü 6'dır. 4'ten büyük gelme olasılığı nedir? Bu kez kümemizin ismi N olsun. 5 ve 6 bizi kurtaran elemanlardır. Pn eşittir 2 bölü 6 yani 1 bölü 3. Çift sayı gelme olasılığı nedir? Kümemiz C olsun. Bu kez 2, 4, 6 rakamları istediğimiz rakamlardır. PC eşittir 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. Asal sayı gelme olasılığı nedir? A harfiyle isimlendiriyorum bu kez. 2 asal sayısı, 3 asal sayısı, 5 asal sayısı. P asal gelme ihtimali 3 bölü 6. Yani yine yarım olmalıdır. Çift ve asal gelme olasılığı nedir? V demek bildiğiniz gibi kesişim demektir arkadaşlar. Hemen kümemizi oluşturalım. Çift ve asal. İki rakamı bizi kurtarır. P çift ve asal. Eleman sayımız görüyorsunuz bir elemanlı. Örnek uzayımızda 6 elemanlıydı. Demek ki cevabımız 1 bölü 6'dır. Çift veya asal gelme olasılığı nedir? Bu şıkkımızda iki yolla çözelim arkadaşlar. Birinci yol. Veya demek biliyorsunuz bildiğiniz gibi birleşim manasına geliyordu. Çift veya asal olan kümeyi hemen oluşturmaya çalışıyorum. Öncelikle çift olan elemanları yazalım. 2, 4, 6. Bildiğiniz gibi bir kümenin içinde aynı eleman iki defa yazılmaz. 2 asal sayı tekrar yazmıyoruz. 3 ve 5'i de eklersem bu kümeyi tamamlamış olurum. Hemen P, çift veya asal bilgimi de bulalım. Eleman sayısı 5 tane görüyorsunuz. Örnek uzayımızda 6 idi. Yani aradığımız cevap 5 bölü 6 olmalıdır. İkinci yolda da bir önceki sayfada yazmış olduğumuz formülü kullanıyorum arkadaşlar. P çift veya asal eşittir P çift artı P asal eksi P çift ve asal. Az önce bulmuştuk. Çift nerede? Üçüncü şıkta görüyorsunuz. Yarımdı cevabımız. Asal dördüncü şıkta yarımdı. Ve çift ve asal bilgimizi 1 bölü 6'ydı arkadaşlar. 1 bölü 6'yı da koyarsak bu toplama işlemini yaparsak cevabımız 5 bölü 6 olmalıdır.
4'ten büyük veya çift sayı gelme olasılığı nedir? Bir önceki şıktaki birinci yol gibi çözelim arkadaşlar bunu da. Kümemizin ismi de D olsun bu kez. 4'ten büyük elemanlar 5 ve 6 idi. Çift sayılar 6'yı tabii ki tekrar yazmıyoruz. 2 ve 4'ü de eklersek istediğimiz elemanları bulmuş oluruz. Demek ki PD eşittir 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 olmalıdır. Örnek 2. Hilesiz bir çift zar atılıyor. Üst üste gelen sayılardan birincinin 4, ikincinin 5 gelme olasılığı nedir? Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, eğer ki karşımıza bir çift zar atılıyor şeklinde bir soru çıkarsa yapmamız gereken olay neydi? Bir dakikamızı bile alsa mutlaka mutlaka o 36 elemandan oluşan örnek uzayı yazmanızı size tavsiye etmiştim. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu soruda bütün şıklarımızın birinci yollarını bu tablo yardımıyla çözmeye çalışacağım. Soruya dönersek birincinin 4, ikincinin 5 gelme olasılığı nedir? Bu 36 elemanın arasından hemen 4, 5'i bakın yakaladık. Şurada bir eleman bizi kurtarıyor. Birinci yol tabloya bakarak 1 bölü 36 bilgisini hemen ekledim. İkinci yolumuzda tabii ki tabloyu görmüyoruz. Birincinin 4 gelmesi, ikincinin 5 gelmesi isteniyordu bizden. Zarlardan birini elimize aldık arkadaşlar ve sallıyoruz. 4 gelme ihtimali nedir? Tabii ki 1 bölü 6'dır. İkinci zarın tekrar 5 gelme ihtimali nedir? Yine 1 bölü 6'dır. Ve aradığımız cevap yine 1 bölü 36 olmalıdır. Birinin 4, diğerinin 5 gelme olasılığı nedir? Birinci şıktan farkını herhalde fark etmişsinizdir arkadaşlar. Birinci şıkta mutlaka birincinin 4, ikincinin 5 gelmesini istiyordu. Yani sıranın önemi vardı. Ama ikinci şıkta sıranın önemi yok. Şimdi tabloya dönersek, yani açıkçası 4-5 de bizi kurtarıyor gördüğünüz gibi. 5-4 de bizi kurtarıyor. Birinci yol tabloya baktık. 2 bölü 36. Ve sadeleştirmemizi yaparsak 1 bölü 18. İkinci yol tabii ki tabloyu görmeden çözmeye çalışıyoruz. 4-5 bizi kurtarıyordu. Artı 5-4 bizi kurtarıyordu. Zarı elimize aldık. Birincinin 4 gelme ihtimali nedir? 1 bölü 6. İkinci zarın 5 gelme ihtimali yine 1 bölü 6 artı. Birinci zarın 5 gelme ihtimali 1 bölü 6 yine 1 bölü 6 ve toplamı yaparsak cevabımız 1 bölü 18 olmalıdır. İkisinin de 3 gelme olasılığı nedir? Tabloya döndüğümüzde 3, 3 elemanını hemen aradım ve buldum. Gördüğünüz gibi tek bir eleman. Hemen birinci yol diyorum yine. Aynı şekilde 1 bölü 36 cevabını bulmuş olduk. İkinci yol tabii ki tablosuz yapıyoruz. 3, 3 aradığımız olaydı. Birinci zarı attık. 3 gelme ihtimali 1 bölü 6. İkinci zarı attık. 3 gelme ihtimali 1 bölü 6. Yani cevabımız yine 1 bölü 36'dır.
İkisinin de aynı gelme olasılığı nedir? Yine tablomuza dönelim arkadaşlar. 1, 1 istediğimiz olay, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 ve 6, 6. Gördüğünüz gibi 36 elemandan 6 tanesi bizim işimize yarıyor. Yani birinci yol 6 bölü 36. O da 1 bölü 6 olmalıdır. İkinci yolda da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Zarlardan birini elimize alıyoruz ve atıyoruz. Herhangi bir rakam şartımız yok. Hangi rakam gelirse gelsin. Kesin olay. Yani bu 6 rakamdan birinin geleceği muhakkak. Yani biri hemen yapıştırıyoruz. Diyelim ki bu birinci attığımız zar 4 gelsin arkadaşlar. 4 olduğunu farz edelim. Artık bundan sonra şart başlıyor çünkü. Birinci attığımız zar 4 ise eğer ikinci attığımız zar mutlaka 4 gelmelidir. 4'ü yakalama ihtimalimiz nedir? Tabii ki 1 bölü 6 olmalıdır. Zarların farklı gelme olasılığı nedir? Bu 36 tane sıralı ikiliden arkadaşlar 6 tanesinin zaten aynı olduğunu bir önceki şıkta görmüştük. Dolayısıyla 36'dan da 6'yı çıkartırsak 30 tane sıralı ikili de birbiriyle farklı olmalıdır. Birinci yol tablomuza baktık ve 30 bölü 36 oranını hemen yapıştırdık. Ve sadeleştirmemizi yaparsak aradığımız cevap tabii ki 5 bölü 6 olmalıdır. İkinci yol tabloya bakmadan yapıyoruz tabii ki. Yine zarlardan birini elimize alıyoruz ve atıyoruz. Herhangi bir rakam şartımız yok. Kim gelirse gelsin arkadaşlar. Kesin olay. 1 diyorum. Diyelim ki bu birinci attığımız zar bu kez de 5 olsun arkadaşlar. 5 geldiğini düşünelim. 5 olsun. Tabii ki bundan sonra şart başlıyor. Birinci attığımız zar 5 ise eğer bundan sonra gelen attığımız zarın artık 5 gelmemesi gerekiyor. 5 gelmeme ihtimali nedir? Tabii ki 5 bölü 6 olmalıdır. Örnek 3. Hilesiz bir çift zar atılıyor. Üst üste gelen sayılar toplamının 5 gelme olasılığı nedir? Yine sağda hemen örnek uzayımızı oluşturalım. Toplamları 5 olan ikili gruplarını şöyle hemen bir bölge içine alırsak fena olmaz. Gördüğünüz gibi 4 tane sıralı ikili bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap 4 bölü 36 olmalıdır. Yani 1 bölü 9. Çarpımlarının tek sayı gelme olasılığı nedir? Tabii ki çarpımların tek sayı olması için mutlaka sıralı ikili içindeki sayıların ikisinin de tek olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen belirliyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane. Birinci yol. Tabii ki 9 tane eleman 36'ya oranlanmalı ki cevabımıza ulaşabilelim. Yani aradığımız cevap 1 bölü 4'tür. İkinci yol tabii ki tabloya bakmıyoruz arkadaşlar. Ne istiyor bizden? İkilinin teklerden oluşması. Yani tek ve tek oluşacak. Zarlardan birincisini elimize aldık ve salladık. Tek gelme ihtimali neydi? Tabii ki 1 bölü 2 olmalıdır. İkinci zarı salladık. Tek gelme ihtimali yine 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla aradığımız cevap yine 1 bölü 4 olmalıdır.
En az birinin 2 gelme olasılığı nedir? Yine tabloya döndüğümüzde arkadaşlar içinde 2 bulunan ikilileri şöyle belirliyoruz hemen. Düşeyde de gördüğünüz gibi şunlar. Ve toplamda 11 tane ikili de 2 bulunmakta. Birinci yol gördüğünüz gibi 11 bölü 36 olmalıdır. İkinci yolda da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Birinci attığımız zar 2 gelebilir. İkinci attığımız zar 2 gelmeyebilir. Ya da birinci attığımız 2 gelmeyebilir. İkincisi 2 gelebilir. Ya da her ikisi de 2 gelebilir arkadaşlar. Zarı aldık, attık. 2 gelmesini istiyoruz. 1 bölü 6. 2 gelmemesini istiyoruz. 5 bölü 6. 2 gelmemesini istiyoruz. Yine 5 bölü 6 çarpı 2 gelmesini istiyoruz. 1 bölü 6 ve bunlarda da mutlaka 2 gelmesi gerekiyordu. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6. Bu toplamda yine 11 bölü 36 olmalıdır. Toplamlarının en az 8 gelme olasılığı nedir? Yine tabloya dönüyorum ve en az 8 olan ikilileri bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi saymaya başlayabiliriz hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Ve yine tabii ki birinci yol 15 bölü 36 olmalıdır. İkinci yol çoban çentiği metodu. Hemen bu ismi bir yazalım. Çoban çentiği. İki zar attığımıza göre bu iki zarın örnek uzaylarını aynen ayrı ayrı şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Alt taraf yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine iki zar attığımız için arkadaşlar kesir çizgisinin alt kısmına 36'yı yapıştırıyoruz. Sonra yukarıdaki bir sayısıyla alttaki 6 tane rakamdan herhangi birini eşleştirerek toplamları en az 8 olacak şekilde ikililer oluşturmaya çalışıyoruz ki 1 ile zaten eşleştirebileceğim bir sayı yok. 2 ile peki var mıdır? 6 var. Hemen bir çentik atıyoruz. 3 ile var mıdır? 5, 6. 2 çentik atıyoruz. 4 ile 3 tane. 3 çentik atıyoruz. 5 ile 4 tane bizi kurtarıyor. 1, 2, 3, 4, 6 ile 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu çentiklerin toplamı tabii ki 15 olmalıdır. Çarpımlarının 15'ten büyük gelme olasılığı nedir? Yine hemen tablomuza dönelim. Çarpımı 15'ten büyük olan 15 dahil değil arkadaşlar. Hemen sayıyorum tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane. Birinci yol 11 bölü 36. İkinci yol yine çoban çentiği. Hemen yazalım. Çoban çentiği.
Örnek uzayların eleman sayılarını hemen yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kesir çizgisini yerleştirirsek 36'yı buraya koyarsak hemen saymaya başlayalım. Yukarıdaki 1 ile aşağıdaki 6 elemandan neyi seçersem seçeyim 15'ten büyük olmaz. 2 ile yine olmaz. 3 ile 15 olmaz. Tabii ki 18 olur. Bir çentik atıyoruz arkadaşlar. 4 ile 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24. 3 çentik atıyoruz. 1, 2, 3. 5 ile yine 3 tane çentik atıyoruz. 1, 2, 3. 6 ile 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. Ve bu çentiklerin toplamı tabii ki yine 11'dir. Örnek 4. Hilesiz bir zar 3 kez atılıyor. Üst üste gelen sayıların üçünün de aynı gelme olasılığı nedir? Zarı 3 kez attığımıza göre örnek uzayın eleman sayısı tabii ki 6'nın kübü tane olmalıdır. Yani 216 tane elemanı vardır. Herhalde tabii ki bunu iki zar atışını yaptığımız gibi elemanları tek tek yazacak değiliz. Çünkü baya baya sayı fazla. Hayal ediyoruz arkadaşlar. Bu 216 tane elemandan kaç tane sıralı üçlünün rakamları aynıdır? Tabii ki 6 tane. Hemen birinci yolda bunu göstermeye çalışalım. Birinci yol. Elemanlardan bir tanesi 1, 1, 1. İkincisi 2, 2, 2'dir. Bu şekilde ve sonuncusu da yani altıncısı da 6, 6, 6'dır. Gördüğünüz gibi, hayal ettiğiniz gibi diyeyim ben açıkçası, 216 tane elemandan sadece ve sadece 6 tane olay bizim istediğimiz olaydır. Yani dolayısıyla cevabımız 6 bölü 216 olmalıdır. Sadeleştirmemizi yaparsak aradığımız cevap 1 bölü 36'dır. İkinci yolda da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Birinci atışın zarı elimize aldık ve attık. Bu atışta herhangi bir rakam şartımız yok. O 6 rakamdan herhangi birinin gelmesi %100. Yani kesin olay. Biri hemen yapıştırıyoruz. Diyelim ki bu birinci atışımızda 4 geldiğini farz edelim arkadaşlar. 4 olsun. Bundan sonra şartımız başlıyor tabii ki. İkinci atışta 4 gelme ihtimali nedir? Tabii ki 1 bölü 6'dır. Sonuncu atışımızda 4 gelme ihtimali nedir? Yine 1 bölü 6'dır. Yani cevabımız 1 bölü 36 olmalıdır. Üçünün de farklı gelme olasılığı nedir? İlk etapta birinci şıkkın tersi gibi düşünebilirsiniz ama bu birinci şıkkın tersi falan değil arkadaşlar. Çözüm yolumuz şu şekilde. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Birinci zarı elimize alıyoruz ve atıyoruz ve ilk atışta kimin geldiği yine önemli değil arkadaşlar. Kesin olay. Biri hemen yapıştırıyoruz yine şu şekilde. Diyelim ki bu birinci attığımız zarda yine az önce yaptığımız gibi 4 geldiğini düşünelim. 4 olsun.
Artık ikinci attığımız zarın 4 gelmesini istemiyoruz tabii ki, şartımız var. 4 gelmeme ihtimali nedir? Tabii ki 5 bölü 6 olmalıdır. Diyelim ki bu attığımız zar da arkadaşlar 3 gelsin. Yani 3 olduğunu kabul edelim. Tabii ki artık 4 ve 3 gelmemesi gerekiyor. Geriye kaç tane elemanım kaldı benim gelebilecek, kurtarabilecek? 4 tane. Demek ki 4 bölü 6 da son atıştaki ihtimal değerimizdir. Bu hesabı yaparsanız cevabımız 20 bölü 36 olmalıdır. Örnek 5. 10 kız ve 8 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıfta kızların 4'ü, erkeklerin 3'ü gözlüklüdür. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı nedir? Gözlüklü ve gözlüksüz öğrencilerin tablo ile gösterelim hemen arkadaşlar sağ tarafta. Kız, erkek, gözlüklü ve gözlüksüz. Kızlardan 4'ü gözlüklü olduğuna göre şu kısım 4 olmalıdır. Tamamı 10 olduğuna göre şurası da 6 olmalı. Erkeklerden 3 tanesi gözlüklü, 5 tanesi de gözlüksüz. Kız olma ihtimali nedir? 10 kız olduğuna göre toplam sayıda 18 olduğuna göre demek ki 10 bölü 18 aradığımız cevaptır. Sadeleştirirsek 5 bölü 9 olmalıdır. Gözlüklü olma olasılığı nedir? Bakıyoruz tabloya arkadaşlar. 4, 3 daha 7. 7 kişi gözlüklüymüş. Demek ki aradığımız cevap 7 bölü 18 olmalı. Gözlüklü ve kız olma olasılığı nedir? Tabloya yine bakıyoruz arkadaşlar. Hem gözlüklü hem de kız sayısı 4 kişi. Demek ki aradığımız cevap 4 bölü 18'dir. Sadeleştirmemizi yaparsak 2 bölü 9. Kız veya gözlüklü olma olasılığı nedir? Veya demek tabii ki birleşim olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Hemen tabloda yine elemanlarımızı gösterelim. Şu 13 kişiden herhangi bir kişinin gelmesi istediğimiz sonuca ulaşmamızı sağlayacaktır bizim. Yani aradığımız cevap 13 bölü 18'dir arkadaşlar. Örnek 6. Bir torbada özdeş 5 mavi, 4 yeşil ve 3 kırmızı bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi veya yeşil olma olasılığı nedir? Mavi ya da yeşil çekmemiz gerektiğine göre hemen bu olayları yazalım arkadaşlar. Mavi, yeşil toplamı soruluyor bizden. Mavi çekme ihtimalimiz nedir? Tabii ki 5 bölü 12'dir. Örnek uzay 12 elemanlı. Yeşil çekme ihtimalimiz 4 bölü 12'dir. Yani 9 bölü 12. Sadeleştirmemizi yaparsak arkadaşlar demek ki aradığımız cevap 3 bölü 4 olmalıdır. Örnek 7. Bir torbada özdeş 5 kırmızı 4 beyaz bilye vardır. Torbadan arka arkaya 2 bilye çekildiğinde birinci bilyenin beyaz, ikinci bilyenin kırmızı olma olasılığı nedir? Hemen olaylarımızı yazalım. Birinci bilye beyaz isteniyor, ikinci bilye de kırmızı. Beyaz çekme ihtimalimiz nedir arkadaşlar? 4 tane beyazımız var. Demek ki 4 bölü 9'dur. Bir tane bilye eksildi tabii ki örnek uzaydan, yani 8 tane kaldı içeride. Kırmızı bilye gördüğünüz gibi 5 taneydi. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Vıcıt vıcıt, şurada 2 kaldı. Demek ki aradığımız cevap 5 bölü 18 olmalıdır.
Örnek 8. Bir torbada özdeş 6 kırmızı 4 beyaz top vardır. Torbadan rastgele 2 top çekildiğinde topların farklı renkte olma olasılığı nedir? Şunu hemen ekleyelim arkadaşlar. Bir torbadan aynı anda 2 tane top almak ile alınan top geri atılmamak şartıyla peş peşe 2 tane top almak aynı şeydir. Ben tabii ki peş peşe alarak soruyu çözmek istiyorum. Çünkü niye? İkisini de aynı anda alırsak eğer kombinasyon konusuna girmek zorunda kalırız. Daha önce de söylediğim gibi 5. derse kadar permütasyon kombinasyon yollarına girmiyoruz. Yani birazcık ısınma hareketi yapıyoruz. Olaylarımızı hemen belirleyerek sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Kırmızı, beyaz ya da beyaz kırmızı istediğimiz olaylardır. Torbayı elimizi daldırdık arkadaşlar. Kırmızı çekme ihtimalimiz nedir? Tabii ki 6 bölü 10'dur. Örnek uzaydan tabii ki bir tane eksildi. 9 tane kaldı. Beyaz bilye sayısı 4 taneydi. Artı diğer bir olay. Örnek uzayımız 10, beyaz sayımız 4, bir tane eksildi 9, kırmızı yine 6 tane. Bu toplam işlemini yaparsanız arkadaşlar cevabımız tabii ki 8 bölü 15 olmalıdır. Örnek 9. A ve B iki ayrık olaydır. Verilen eşitliklere göre A birleşim B'nin ihtimali nedir? Bildiğiniz gibi ayrık olayların kesişimi boş kümedir. Bunu hemen ekleyelim arkadaşlar. A kesişim B kesinlikle boş küme. Bildiğiniz gibi bir olayın ihtimaliyle diğerinin ihtimalinin toplamı 1'di arkadaşlar. Buradan hemen A'yı bulmaya çalışalım. PA artı PDA'nın dışındakiler eşittir 1'dir. PDA artı 2 bölü 5 eşittir 1. Buradan gördüğünüz gibi A'nın ihtimali 3 bölü 5'tir arkadaşlar. Soruya döndüğümüzde hemen P A birleşim B eşittir. Tabii ki PA artı PB toplamı olmalıdır. A'nın ihtimali 3 bölü 5'ti. B'nin ihtimali zaten 1 bölü 4'tü. Kesişim olması için yanlarına bir ifade eklemiyoruz arkadaşlar. Bu toplamı yaparsınız. Cevabımız tabii ki 17 bölü 20 olmalıdır. Örnek 10. A ve B aynı evrensel kümede iki olaydır. A'nın olasılığı 1 bölü 4, B'nin olasılığı 1 bölü 3, A kesişim B'nin olasılığı 1 bölü 6 olduğuna göre A'nın dışındakilerin olasılığı nedir? Bir önceki soruda yazmış olduğumuz eşitliği yine yazalım arkadaşlar. P'de A artı P'de A'nın dışındakiler eşittir 1. A'nın olasılığı 1 bölü 4 olduğuna göre A'nın dışındakilerin olasılığı tabii ki 3 bölü 4 olmalıdır. A birleşim B'nin ihtimali nedir? Hemen yine formülümüzü ekleyelim arkadaşlar. A birleşim B eşittir A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı. Bilgilerimizi hemen yerleştirirsek A'nın ihtimali 1 bölü 4'tü. B'nin ihtimali 1 bölü 3'tü. Kesişim bilgisi 1 bölü 6. Bu toplam işlemini yaparsanız arkadaşlar aradığımız cevap 5 bölü 12 olmalıdır. Örnek 11. E örnek uzayını oluşturan 3 ayrık olay A, B ve C'dir. A birleşim B'nin olasılık değeri 5 bölü 12, A birleşim C'nin olasılık değeri 3 bölü 4 ise A üssünün olasılık değeri nedir? Verilerimizi hemen oluşturalım arkadaşlar. A birleşim B'nin olasılığını hemen yazıyoruz. A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eşittir 5 bölü 12 olarak verilmiş. Hemen alt tarafa da A birleşim C'nin olasılığını ekliyoruz. A'nın olasılığı artı C'nin olasılığı toplamında gördüğünüz gibi 3 bölü 4. Bu iki bilgiyi hemen topluyoruz arkadaşlar. Sol taraf tabii ki A'nın olasılığı artı A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı artı C'nin olasılığı eşittir. İkinci eşitliğin pay ve paydasını hemen 3 ile genişletiyorum ki toplamamız kolay olsun. 9, 5 daha 14. Demek ki sağ taraf 14 bölü 12 olmalıdır. ABC 3 ayrık olay olduğuna göre arkadaşlar şu 3 tane ifadenin toplamı tabii ki 1'dir. Buradan da 1'i eşitliğin sağ tarafına yönlendirirsek A'nın olasılığı tabii ki 1 bölü 6 olarak bulunur. Buradan da A üssünün olasılığı da gördüğünüz gibi 5 bölü 6 olmalıdır. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıklı günler hepimizin olsun.